Merhaba arkadaşlar, ben İlkay. Bir önceki videoda esneme hareketlerinin bize ne gibi faydalar sağladığını konuştuk. Bunu ayrı video olarak yapmak istedim çünkü çok farklı konu ikisi birbirinden. Videoyu da uzatmak istemedim. Bu videomuzun konusu doğru esneme hareketleri ne zaman yapılır ve ne şekilde yapılır? Bunlar hakkında konuşacağım. Şimdi şunu kesinlikle şu hareketleri esnemeyle karıştırmayın. Tutup çekmek, yani esnetmek, germek, yani streching ayrı bir şeydir. Antrenman öncesinde veya sonrasında yaptığınız omuz çevirme, omuz açma, işte bel çevirme hareketleri farklı bir alandadır. Bunların ikisi de bir değildir. Esneme hareketleri dediğimiz hareketler sabit bir yerde, vücudu çok hızlı hareket ettirmeden eklemlerinizden de yardım alarak yaptığınız hareketlerdir. İşte buradan bir çektim, buradan iki gerdim, işte üç gerdim, ay omuzum acıyor, devam ediyorum gibi yaptığınız hareketler esneme hareketleridir. Ama omuzu iki kere geri çevireyim, üç dört tane yana açayım, kolları ileri uzatayım. Bunlar açma germe esneme değil, bunlar ısınma hareketleridir. Şimdi en baştan söylüyorum. Hızlı yaptığımız hareketler ısınma hareketleri, yavaş yaptığımız hareketler, yani yapıp beklediğimiz hareketlerde esneme, açma, germe hareketleri. Ve bu yola bakacak olursak mantıken antrenman öncesinde esneme hareketleri yapmamız yanlış. Sakatlığa davetiye çıkartıyoruz. Neden? Vücut daha soğuk. Salona girdin, evde oturuyorsun veya başka bir hiç fark etmez. Soğuksun, kasları çalıştırmamışsın, lifler ısınmamış, bağlar çalışmaya başlamamış, tutuk bir haldesin. Vücut soğuk ve sen bu soğuk olan vücudu tutup çekmeye başlıyorsun. Yani bir buzu çevirmeye çalıştığın zaman veya bir yüzeyde kırmaya çalıştığın zaman vurduğun yönden esnemez. Direkt ortadan kırılır veya en ince noktasından kırılır. Vücut da bu şekilde. Sen soğuk bir bedeni eğer alıp çekiştirirsen bir yerlerinden bütün bağlarını kopartırsın. Bu sakatlık sebebidir. O zaman esneme hareketleri antrenman sonunda veya herhangi bir fiziksel aktivite sonunda yapılır. Buna en basitçe şöyle örnek vereyim. Sabah uyandığında bunu yapmayacaksın. Ama gün içinde markete gittin, evi temizledin, arkadaşlarınla buluştun, sürekli bir hareket halindesin. Bu dönemden sonra bu hareketleri yapabilirsin çünkü vücut sıcak. Ama oturdun, işte iki saat bilgisayar oynadın, yemek yedin, hele ki yemekten sonra yemek yedin, vücudun tutuk, kapanmış, soğuk, havalar zaten soğuk. Bu esneme hareketlerini yaptığın zaman bu direkt sakatlık sebebidir. Demek ki doğrusu neymiş? Esneme hareketleri spordan sonra yapılmalıdır. Bu bir. İkincisi, esneme hareketlerini hızlı yapmamanız gerekiyor. Çünkü siz zaten vücudu dışarıdan aldığınız, yani dışarıdan verdiğiniz bir kuvvetle zorladığınız için bir, iki, üç, dört bu eklemlerinize zarardır ki eklemler vücudumuzdaki en önemli noktalardan biridir. Bu hareketleri hızlı yaptığınız zaman sakatlıklara tekrar sebebiyet vermiş olursunuz.
İkincisi, işte bunu buradan bir çektim. Bunu buradan bir çektim. Bakın sol bir çektim, sağ bir çektim. Bir arkaya geldim, bir yana, bir yana değil. Yani toplamda yaptığımız hareketleri nasıl ağırlık antrenmanlarında dört on iki, on sekiz altı gibi ilerliyorsak esneme hareketlerini bu şekilde gerçekleştireceğiz. Bir kere kafa yana mı aldık? on tekrar. bir, iki. Neden ne bileyim bunu tekrar aynı şekilde yavaş yaptınız ki e, kaslar simetrik bir şekilde ilerler. Her ne kadar görünüş olarak simetrik olmasak da sonuçta sağ kol, sol kol eşit, aynı gibi düşünün. Hangi yöne doğru kasınızı çalıştırıyorsanız kaç tekrarla zıtlı yöne doğru da bunu yapacaksınız. Yani biraz evvel yaptığım gibi kafayı sağa aldım on kere, on kere de sola aldım ve tekrar bir eşitleme sağladım. Çünkü lifler, yani bağlar bir taraftan esnerken bir taraftan da gerilmeye başlıyor. Sen her şekilde bunları zıttı olarak yapacaksın ki bu hareketlerden tam bir verim alabilirsin. Şimdi ne dedik? bir. Antrenman sonrasında yapılır. iki. Yavaş yapılır. üç. Aynı tekrar sayılarıyla tek ön ve arka olarak, yani zıttı yönlere doğru da yapacaksın. Diğer maddemiz olarak da ısınma yani esneme hareketlerini çok kısa tutmayın süre olarak. Yani bu antrenman sonu yapacağınız için zaten antrenman bitti. Bunu hiç saymayın. Antrenman içinden bunu saymayın. Antrenman bitti. Bir on dakikanızı bunu ayırın. Gerek üst vücut gerek alt vücut olmak üzere ikiye bölün. Omuz, sırt, kol, karından başlayın. Bacaklarda bitirin. Aynı zamanda boynu da kesinlikle unutmayın. Bacaklarda bittikten sonra sizin antrenmanınız bitmiş oluyor. Esneme hareketleri şart mı? Yaptığın spora göre değişir. Eğer zaten e, lifleri, yani bağları fazla çalıştırdığınız bir performans sporu yapıyorsanız, ki buna uzmanlık alanım değil ama yüzme örnek verilebilir. Sürekli bir esniyorsun. Esneme söz konusu çünkü. Unuttum, geçti gitti olabilir ama bir vücut antrenmanı çalışıyorsan, yani bir fitness yapıyorsan, ağırlık çalışıyorsan, vücuda dışarıdan bir kuvvet uyguladığın bir antrenman yapıyorsan esneme hareketlerini antrenman sonu mutlaka yapmak zorundasın. Bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadardı çünkü bilinmeyen, bilinen veya uygulanmayan en önemli maddeler de bunlardı. Unuttuğum maddeler varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.